Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Terra Classic LUNC konuşacağız bu videoda. LUNC tarafında neler oluyor? LUNC'un destekleri nedir? Dirençleri nedir? Hedefleri nedir gibi konulara değineceğiz. Hocam nereden çıktı bu LUNC Allah aşkına demeyin. Siz istediniz, yorumlara yazdınız ve baktığımda en çok istenen coinlerden biri olduğu için bu videoyu çekiyorum. Ama tabii ki de anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sonuçta dediğim dedik, çaldığım düdük modunda değiliz. Beşer şaşar, ben de yanılabilirim. Kendi araştırmalarınızı kendiniz mutlaka ama mutlaka yapınız. Ekokripto böyle dedi, böyle olacak gibi bir iddiam yok. Evet canlar, şöyle bir baktığımızda Terra Classic LUNC'a notlarımı da aldım. Son 24 saatte %1.40'ın üzerinde ne yazık ki değer kaybettiğini görüyoruz. Evet, genel olarak piyasa düşüşte bugün. Bitcoin ekside, Ethereum ekside ama LUNC'un ekside olması genel piyasa ortalamasının üzerinde biraz fazla ekside sevgili dostlar. Niye? Neden bu piyasaya göre daha fazla ekside? Önce onu konuşalım. Hastalığı bir bulalım. Ardından reçeteyi yapalım. Hani bu düşüş belki de fırsattır. Şimdi geliyoruz, niye düşüyoruz? İlk olarak sevgili dostlar, Zondacrypto isimli bir kripto para borsasından LUNC delist edildi. LUNC bir işe yarayan bir proje değil. Bir de böyle biraz kötü delist edildi. İşe yarayan bir coin değil. Zaten patronu da terk etti gitti. Sahibi kim, yönetimi kim, kimin ne yaptığı belli olmayan bir proje. Alan da yok, satan da yok. Ben niye bunu tutayım deyip bu Zondacrypto isimli borsa bunu delist etti. Bunu delist ettikten hemen sonra da 29 Eylül'de de bu sefer de OKX borsası, yani daha çok saygın, bilinen, herkesin tanıdığı global bir borsa olan OKX de ne yazık ki LUNC'u delist etti. Bu delistlerden dolayı bayağı bir güven sorunu ortaya çıktı arkadaşlar. İnsanlar bu LUNC'u böyle hani alırız, biz bu LUNC'u alacağız ama ya delist olursa, işte Binance'ten alacağız, ya delist olursa, MEXC'ten alacağız, oradan buradan alacağız, ya delist olursa diye korku yayılmaya başladı. Çünkü bunlar böyle olur. Önce bir iki borsa, küçük borsalar, gerçi OKX küçük değil ama önce küçük borsalar delist eder, ardından büyüklere ulaşır.
Bunun bir korkusu var. Ve diğer bir taraftan baktığımız zaman OKX borsası sevgili dostlar LUNC'taki işlem hacminin %4,5'unu oluşturuyordu. Ve bu yani baktığımız zaman hani 4,5'un adı var. Hani 4,5 çok az bilmem %4,5 oran olarak çok az belki diyeceksiniz ama insan yeri geliyor %1'i arıyor yani. Öyle bir durumda. Hacim düştü. Hacim düşünce yatırımcıların LUNC'a olan ilgisi düştü. İşte kurumsal bir yatırımcı gelip alacaksa, hani OKX'teki coinleri alacağım ben derse, öyle çıkarsa bir balina alma şansı yok. Çünkü OKX bunu delist etti. Bunlar hep olumsuz şeyler arkadaşlar. Delist olayları hem fiyatın üzerine bir baskı oluşturdu hem de LUNC'un likiti de anlamında ciddi bir baskı olmasına neden oldu. Sıkıntı. Yani delist olayı iyi olmadı. Çok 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 kötü oldu. İkinci sebep arkadaşlar, LUNC'un geride kalmasının bence ikinci sebebi başarısız bir yönetimin olması. Çünkü yönetim bile yok açıkçası. Patron bıraktı gitti. Patron hiç mi hiç ilgilenmiyor arkadaşlar. Do Kwon tamamen bıraktı projeyi, ayrıldı gitti. Yerine topluluk geldi sevgili dostlar. Dedi ki toplulukta her kafadan bir ses çıkıyor. Her kafadan bir şeyler çıkıyor. Herkes bir şeyler öneriyor. Ve daha sonradan bu öneriyi oylamaya sunuyorlar. Bu oylamada nasıl oluyor? Kimin elinde LUNC daha çok varsa onun oy hakkı daha çok oluyor. En son 121.92 kodlu bir otomatik getiri sağlayan bir stabil coin projesi sunmuşlardı. Bu iyi bir projeydi aslında. Ben de biraz takip etmiştim o dönem. İyi bir projeydi. Yani LUNC'a ekstra bir gelir getirme potansiyeli vardı bu stabil coin'in. Ama bu öneri de büyük LUNC yatırımcıları, yani çok fazla oy verebilme potansiyeli olan yatırımcılar tarafından kabul görmedi ve gitti arkadaşlar. Bu iyi bir kazanç kapısıydı. Güzel bir kazanç kapısı gibi görülürken reddedildi. Herkesin kendine göre planı var. Demek ki elinde LUNC tutan o validatör, elinde LUNC tutan o şahıs kimse istemedi bunu. İstemeyince de LUNC'a ekstra bir gelir gelmedi. LUNC tarafındaki stake oranlarına bakıyoruz sevgili dostlar. Hala çok düşük. Piyasaya girip LUNC alan arkadaşlar, LUNC yatırımcısı olanların, para verip LUNC alanların sadece ve sadece %15'i stake'e yatırmış. Stake'e yatırmış demek ne demek? Yani bir sürü şeyleri var ama hani piyasa nasıl bakar? Stake'e yatırılan LUNC'lar satılmaz.
Böyle bir algı var. Stake'e ürünü soktunuz. Ertesi gün çıkarıp satabilir misiniz? Satabilirsiniz tabii ki de. Ama böyle bir algı var, böyle bir imaj var. Bir mal stake'e yatırılıyorsa bu uzun vadedir. Bu satılmak için değildir. Fiyat ne olursa olsun, düşse de çıksa da bu adamlar LUNC'a güveniyorlar. LUNC güzel bir yükseliş yapacak algısı oluşturur piyasada. Bu algı doğru mudur değil midir tartışmıyorum ama böyle bir algı var. Ve bu sadece ve sadece %15 olması çok düşük arkadaşlar. Şimdi LUNC üzerinde kilitlenen, hani satılmayacak deyip kilitlenen TVL miktarına baktığımızda da bunu net olarak göremiyoruz arkadaşlar. Çünkü 1 milyon doların üzerinde olması gerekiyor. 1 milyon doların üzerinde ise tamam, bu iyi bir proje, güzel bir proje, başarılı bir proje deyip böyle hemen ayrıntılı bir şekilde TVL miktarlarını görebiliyoruz. Ama 1 milyon dolar o sınırın altındaysa sallamasyona giriyor. Birisi çıkıyor diyor ki işte TVL miktarı 990 bin. Yani 1 milyonun altında olduğu kesin de başkası 100 bin diyebilir, 50 bin diyebilir. Her kafadan bir ses çıkabilir. Bu da olumsuz etki yapıyor. Bir balina, hani belki siz bakmıyorsunuz böyle şeylere ama bir balina, bir yatırımcı, büyük parası olan akıllı yatırımcı bunlara bakar. Ve baktığımızda TVL miktarının 1 milyon doların altında olması gene olumsuz arkadaşlar. Çok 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 olumsuz. Şimdi TVL miktarı düşük olursa, kilitlenen para miktarı düşük olursa, stake oranı sadece ve sadece %15 olursa geliştiriciler de gelip LUNC ağı üzerinde hiçbir proje ne yazık ki geliştirmezler arkadaşlar. İşte AVAX'a gider, Ethereum'a gider, oraya gider, buraya gider. LUNC ekosistemine gelip de herhangi bir proje ortaya koymazlar geliştiriciler. Geliştiriciler buraya ilgi gösterip yeni projeler koymazsa LUNC arkadaşlar üzerinde herhangi bir işlem dönmezse LUNC kar edemez, LUNC para kazanamaz. Dolayısıyla bu paraların çünkü belli bir kısmı da yakıma gidiyordu, sıkıntı yaratır. Ekosistemde aktif katılımın çok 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 zayıflamasına neden olur ve bu da yeni yatırımcıyı çekmeyi imkansız hale getirir. Yeni bir balina, sağlam bir balina, parası olan bir balina bu ağın iç özelliklerine baktığımız zaman stake'lere, TVL'e, Otomatik getiri sağlayan o stabil coin projesine verilen redle, çünkü yönetim kötü, elinde LUNC coin tutanlar gerçekten böyle tuhaf tuhaf minik çıkarları için büyük projeleri harcıyorlar. Güzel şeyleri harcıyorlar. Buraya balinanın girmesi yani kötü. Buraya kadar geldiğimizde hani böyle biraz temel tarafa, iç kısma geldiğimizde genelde iyi bir şey söyleyemiyorum maalesef LUNC konusunda sevgili dostlar. Şimdi LUNC konusundaki en önemli etkenlerden bir tanesi de fiyatı etkileyen en önemli şartlardan bir tanesi de yakım. Biliyorsunuz ki Terra Classic Luna çöktü. Bu LUNC'un eski hali Luna'ydı. Eski adı Luna'ydı. Sonradan Classic oldu. 2022 yılında çöktü. Çökerken 1 milyar arzı olan coin yaklaşık 7 trilyona kadar çıktı. Anlatabiliyor muyum? Hani bu coin zamanında 120 dolarları gördü. 126 dolarları gördü. Şimdi niye 1 doları görmesin? Niye şimdi 100 dolarları görmesin? Eski seviyelerine niye gelmesin? Bu matematiksel olarak imkansız arkadaşlar, 120 dolarları görmesi. Çünkü o zaman piyasada sadece ve sadece 1 milyar Luna varken, sonradan ismi LUNC oldu. 1 milyar varken şimdi 7 trilyonun üzerinde var. Onun için ne yapmak lazım? Bu piyasadaki LUNC'ları azaltmak lazım. Tekrar eskisi gibi 1 milyar falan yapmak lazım ki fiyat 120 dolarlara uysun. Düz mantıktan bahsediyorum. Ayrıntılara girersek öyle o çıkmayabilir. Düz mantığı budur. Arzın azalması gerekiyor. Şimdi yakımlar yapılıyor. Bu arzı azaltabilmek için. Ne zamandan beri? 13 Mayıs 2022'den beri. 13 Mayıs 2022'den beri o trilyonluk arzın 4-7 trilyonluk arzın 422 milyarı yakılmış durumda. Bu 422 milyarın sevgili dostlar 344 milyar adedini, yani %81'ini gönüllüler yakmış. Kim bu gönüllü? Sen, ben, o, biz, sen, onlar. İnsanlar ellerindeki paraları yakmışlar. LUNC'tan elde ettikleri karları yakmışlar arkadaşlar. Bir de LUNC ekosisteminin, işte dedik ya üzerinde projeler üretilecek, şöyle olacak, böyle olacak, transferler falan. Orada kısım da yani LUNC'u kendi başına bıraksaydık, gönüllüler yakmasaydı %19'u yanacaktı. O da 78 milyar yapıyor. Şimdi %81'i tamamen gönüllülük esasına göre olmuş Terra Classic LUNC'un. Bugünkü yakımlara baktığımızda da sevgili dostlar yaklaşık olarak 8 milyon adetlik bir yakım olmuş bugün özelinde. Her gün yakım oluyor.
Her gün istisnasız işlemler döndüğü müddetçe, LUNC alımlar, satımlar, şunlar bunlar olduğu müddetçe, ağ üzerinde bir şeyler olduğu müddetçe yakımlar oluyor. Nitekim baktığımızda 2022'den beri geliyor, geliyor, geliyor. Şurada patronun yani Terraform Labs'ın elindeki LUNC'lar yakılıyor sevgili dostlar. Buraya kadar birdenbire bir atak geliyor ama sonra tekrardan yine hani yatay değil ama 8 milyon 8 milyon, işte bugün yakılmış ya 8 milyon. 8 milyon 8 milyon 10 milyon 10 milyon şöyle yukarıya doğru ilerliyor bu yakımlar. Kimlerin en çok yaktığını da yine buradan görebiliyoruz. Şöyle bir bakalım en çok kimler yakmış. Aklımızda kalmasın. En çok patron yakmış. Terraform Labs yakmış. Atmış çöpe, ben bundan bir şey beklemiyorum demiş ve yakımlarını yapmış. %59. Şimdiye kadarki bütün yakımların %59'unu patron yakmış arkadaşlar. Terraform Labs yakmış. Sonra %17'sini Binance borsası yakmış. Sonra BitCube projesi sevgili dostlar yakım yapmış %1.6'sını. Sonra DeFi Launch Protocol yapmış %1.1'ini 4 milyar 500 milyonunu yakmış. Lunatics Token yapmış 1 milyar 900'lük. MEXC borsası yakmış 1 milyarlık. Terra Casino yakmış arkadaşlar. Terra Casino bir kumar sitesi, adı üzerinde casino. Bir kumar sitesi. Burada LUNC'la işlem yapıyorsunuz. LUNC'la bir şeyler yapıyorsunuz. Bu da elde ettiği karın bir kısmını yakıyor. İşte Launch DAO var. Burada işte Cremation Coin var. Alnodest var falan filan. Bunlar da yakanlar, en çok yakanlar olmuş. Şimdi gelelim buradan LUNC alınır mı sorusuna cevap arayalım. Bugün 1.38 düşmüş. Bir de üstüne hacim 4.77 düşmüş arkadaşlar. Yaklaşık 10 milyon dolarlık bir hacim var. Hacim gerçekten çok düşük. Burada OKEx'in de payı var. OKEx'in delist etmesi, böyle ufak tefek dandik borsaların da delist etmesiyle hacim oldukça düşmüş durumda. Hem fiyat düşmüş hem hacim düşmüş. Bu iyi değil. Geliyoruz. Momentumumuz ne yazık ki zayıf. Boğa ayı gücü ne yazık ki zayıf. Ama orta vade demek umut vaat ediyor arkadaşlar. Alabilirsiniz diyor. Orta vade tutacaksanız buradan alım yapılır diyor arkadaşlar. Hull hareketli ortalamada 46-47'den geçiyor alım yapabilmemiz için. Şu an sat sinyalinde. Basit hareketli ortalama 200 günlük 58'den geçiyor. Yani bunlar önemli göstergeler. Önemli göstergeler ne yazık ki tamamen böyle bir gözü kapalı alabilirsinize gelmemiş.
Osilatörler nötr derken hareketli ortalamalar sat veriyor ve satların çoğunlukta olmasından dolayı da genel ortalamamız ne yazık ki sat sinyali veriyor Terra Classic LUNC'ta sevgili dostlar. Ne zaman alalım? Evet, geliyoruz Terra Classic LUNC'un grafiği karşımızda. Evet, çöküş oluyor, aşağıya doğru düşüyor, işte bilmem ne geliyor geliyor ve bu bölgeye takılıyor. Kaç bu bölge? 53. 53'e geldikten sonra yukarıya doğru bir anda %430'luk bir yükseliş yapıyor. 53'ten yukarı. Bakın sevgili dostlar. Bir anda. Tekrar geliyor bu 53'lere. 53'ten sonra tekrar yine bu sefer de %234'lük bir yükseliş yapıyor. Ve ardından tekrar düşüyor. Bu yine geliyor aynı bölgeye. Aynı 53 bölgesine geliyor. Biz yine buralardan yine bir hareket bekliyoruz. Buralardan tekrar yukarıya doğru güzel bir hareket bekliyoruz diyoruz. Ve şuradan yukarıya doğru atarken o büyük çöküş oluyor ve ardından işte o Trump'tır, Binance borsasının CZ'nin yaptığı dümenler olsun, bir şeyler oluyor ve aşağıya doğru tarihin en kötü dönemine düşüyor. Şurada ufak tefek bir al sinyalleri gelse de sevgili dostlar, benim naçizane önerim şuranın üzerine atmadan, çünkü bunun üstüne attığında roketler geliyor ya, 53 seviyesinin üzerine atmadan ben LUNC'ta alım önermiyorum arkadaşlar. 53'ten aldık diyelim. İlk hedef 72, ikinci hedef 171, üçüncü hedef 255, dördüncü hedefimiz 37 olarak karşımıza çıkıyor. Bu 1-0 sildikten sonra. 1-0 silip 37'lere gitmesini bekliyoruz. Şartlar elverişli olursa. Şu an için LUNC'ta bir alım önermiyorum. Yeni alım önermiyorum. Elinde olanlar ne yapsınlar? Beklesinler. 53'ün üzerine attığında maliyet düşürebilirler gibi görülüyor. Ama 53'ün altında kaldığı müddetçe LUNC tarafında bir alım önermiyorum sevgili dostlar. Burada küçük de olsa bir al sinyalimiz evet vardır. Kaç seviyesi burası? 33 seviyelerinde bir al sinyali vardır. Ama bu sinyal zayıftır. Geliyor 33'ten 53'lere, 53'ü kırmadan, 53'ün üzerinde iki tane günlük kapanış görmeden alım önermiyoruz. 53'e kadar risk devam ediyor. 53'e kadar tehlike devam ediyor. 53 sonrası bahar bahçe gibi görünüyor Terra Classic LUNC'ta.
Evet, söyleyeceklerim bu kadar sevgili dostlar. Umarım faydalı olabilmişimdir sevgili LUNC yatırımcılarına. Başka coin istiyorsanız, aklınızda varsa şu coin'i de istiyoruz hocam diye aşağıya yorumlara yazınız. En çok hangi coin'e istek gelirse, hocam 5. kere yazıyorum işte falanca coin'i demeyin. Çünkü aynı kişiyi yazmasının bir anlamı yok. Farklı farklı insanlar istesin istiyorum. En çok kim istediyse o coin'lerin videosunu çekiyorum arkadaşlar. Ne diyelim? Hayırlısı diyelim. İnşallah analizler, yani inşallah bir an önce 53'ün üzerine atar ve güzel yükseliş yaşatır bize Terra Classic LUNC. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.